Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Yine ben Ahmet. Bugün Fransızca dersimizde arkadaşlar comparaison des adjectifs işleyeceğiz. Bu konu arkadaşlar Türkçe karşılığı olarak sıfatların karşı, karşılaştırması olarak telaffuz ediyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ee, biraz teknik e, dayalı bir konu. E, o yüzden e, biraz dikkat edelim. Sıfatların belirttikleri özellikleriyle anlam derecelerin, yani degré, degré signification dediğimiz Fransızca olarak birbirleriyle karşı, e, karşılaştırmaları pozitif, doğal var arkadaşlar. Komparatif, karşılaştırmalı, süperlatif, en üstünlük dereceler olmak üzere üç şekil vardır. Le degré pozitif arkadaşlar, doğal derece, bu sıfatların kendisinden başka bir şey değildir. Sıfatların isimleri doğrudan niteledikleri zamanki durumları doğal dereceden ibaret olur. Örneğin arkadaşlar, e, grand, büyük, court, kısa, petit, küçük, épais, kalın, mince, ince, maigre, zayıf gibi e, sıfatlar arkadaşlar. Bu şekilde e, doğal derece konumunda olur. Un petit enfant sage est aimé de tout le monde. Sakin küçük bir çocuk herkes tarafından e, sevilir. Bu sıfat en basit ve yalın şekilde e, böylece kullanılır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Le degré comparatif, karşılaştırmalı derece arkadaşlar. Le comparatif bir kıyaslama yani oranlama, karşılaştırma anlamına gelmektedir. İki şey birbirleriyle kıyasladığımız zaman birbirine eşit oldukları veya birinin diğerinden üstün veya altta oldukları görülmektedir. Buradan arkadaşlar égalité, eşitlik çıkar, supériorité, üstünlük de çıkar, infériorité, azlık olmak da üç tür kıyaslama karşımıza çıkacaktır. Le comparatif d'égalité, eşitlikle başlayacağız arkadaşlar. Eşitlik bildiren kıyaslamalar sıfattan önce aussi sonra que getirilmekle yapılır. Birinci formülümüz bu arkadaşlar. Ee, bunu anlamaya çalışın, ezberlemeye de çalışın arkadaşlar. İlk formülümüz bu. Örneğin, ce chemin est aussi court que l'autre. Bu yol diğer yol kadar kısadır. Aussi yukarıda gibi, court que bu şeklinde. Bu yol diğer yol kadar kısadır. Başka örnek alalım futbol severler için. Ronaldo est aussi doué que Messi. Ronaldo Messi kadar yeteneklidir.
Oğuz est aussi fort que Cengiz. Oğuz Cengiz kadar güçlü. La maison est aussi haut que l'arbre. Ağaç, ev, ev ağaç kadar yüksektir. Bu da eşitlik konumundadır. Devam ediyoruz ikincisine. Le comparatif de supériorité, üstünlük bildiren arkadaşlar. Bu kıyaslamalar sıfattan önce plus, sonra que getirilerek yapılmaktadır. Formül plus que den daha anlamına gelir. Örnek: le fruit est plus cher que les légumes. Le fruit est plus cher que les légumes. Meyve sebzelerden daha pahalıdır. İstanbul est plus grand que Paris. İstanbul Paris'ten daha büyüktür. Fatma est plus joyeuse que Merve. Fatma Merve'den daha neşelidir. La langue chinoise est plus difficile que la langue française. Çince Fransızcadan daha zordur şeklinde örnekler verebiliriz. Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani zor değil. Le comparatif d'infériorité, azlık bildiren kıyaslamalar geldik arkadaşlar. Bu kıyaslama, kıyaslamalar sıfattan önce moins sonra que getirilmek suretiyle yapılmaktadır. Formülümüz burada moins que'den daha az şeklinde yapıyoruz. Örneğin le bus est moins rapide que le métro. Otobüs metrodan daha az yavaştır. La moto est moins chère que, la voiture, que les voitures. Motosiklet arabalardan daha azdır. Araba çoğul olduğu için arkadaşlar L, S getiriyoruz burada arkadaşlar. Onu yazmayı unuttuk. Les voitures. Le club des théâtres sont moins larges que les cinémas. Tiyatro kulübü sinemadan daha az geniştir. Une voix moins douce est moins aimée qu'une voix douce. Daha az yumuşak bir ses, yumuşak bir sesten daha az sevilir gibi örnekler verebiliriz arkadaşlar. Le degré superlatif, en üstünlük derecesi arkadaşlar. Süperlatif iki şeyin en üstün düzeyde kıyaslamasını belirten bir kıyaslamadır. Le superlatif relatif ve süperlatif absolu olmak üzere üç türdür. Genelde bu ikisi kullanıyoruz. Ama başka türlü de var. Ee, onu eklediğimiz zaman üç tane karşımıza çıkar. Üçüncü de göreceğiz arkadaşlar ile ilerleyerek. Le superlatif relatif herhangi bir niteliğin başka bir varlık ve nesnelerle en üstün ve en aşağı düzeyde yaptığı bir kıyaslamalardır. Tanımlıklar getirerek yapılır arkadaşlar. Yine tanımlıklar yardımından e, yola çıkarak yapacağız bu sefer de. Örnekler, sıfatlar verelim. Gros, büyük, méchant, kötü, joli, güzel. Burada nasıl yap yapıyoruz? Yani degré superlatif en üstünlük derece. Le plus gros, en büyük, le pire, en kötü, le moins joli, en az güzel. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tanımlıklarla.
Le superlatif et relatif de supériorité, en üstün de göreceli formülümüz le plus artı sıfat artı de de burada arkadaşlar prepozisyon edat oluşur. Rapide, hızlı, le plus rapide, en hızlı karşımıza çıkar. Örneğin, le faucon est le plus rapide de tous les oiseaux. Şahin tüm kuşların en hızlısıdır. Le requin baleine est le plus gros de tous les poissons du monde. Balina e, köpek balığı, e, köpek balığı dünyadaki tüm balıkların en büyüğüdür. Le superlatif relatif d'infériorité, en aşağı göreceli arkadaşlar. O formül bu da le moins artı sıfat artı de prepozisyon yani de oluşur, oluşmaktadır. Örneğin arkadaşlar örneklere verelim. Mon vélo est le moins rapide de tous. Bisikletim en yavaş olanıdır. Burada le örnek aldık arkadaşlar. Yine söylediğimiz gibi tamlayamaklar e, eril ve dişil olabilir. Dişil örnek vermeye çalışalım. Burada ma voiture est la moins rapide de tous şeklinde örnek verebiliriz değil mi arkadaşlar? La voiture dişil olduğu için la moins şeklinde yazabiliriz örnek olarak. Notre chien est le moins dangereux de tous. Köpeğimiz en az tehlikelidir. Superlatif d'infériorité yani en aşağı göreceli formül bu şekilde örnek olarak sunabiliriz arkadaşlar. Ve üçüncüsü arkadaşlar, yukarıda onu vermedik. E, buraya verdik onu söylediğim gibi. Le superlatif absolu, mutlak üstünlük de var arkadaşlar. Mutlak üstünlük de var. Çok yüksek bir derece, très yani çok, fort güçlü, bien iyi, ex, extrêmement aşırı ve benzer ifade eden bir zarf ve bir sıfattan oluşmakta. Örneğin la voiture Ferrari est extrêmement rapide. Ferrari arabası aşırı derece hızlı, çok aşırı derece hızlı diyebiliriz buna. La voiture Ferrari est extrêmement rapide. La morale est une très belle vertu. Ahlak en güzel erdemdir gibi örnekler verebiliriz arkadaşlar. E, dersimi sonlandırmadan önce e, ek bilgileri verelim. Sonra dersimiz tamamlamış olacak. Fransızca'da arkadaşlar üç sıfat kendi e, başlarında bizzat kıyaslama özelliklerine sahiptirler. Bunlar e, şunlardır. Plus bon yani plus bon yerine kullanılan meilleur daha iyi örnek verebiliriz. Plus petit yerine kullanılan moindre daha küçük. Plus méchant yerine kullanılan pire daha kötü gibi sıfatlar verebiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz e, bu kadardır. Bir sonraki ders, e, dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.